Pek bilinmeyen ama gerçekten kalbe dokunan bir hadis-i şerif var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, bir kişi namaz kılmıyorsa henüz ümmeti Muhammed sayılmaz. Yani ben Allah'a inanıyorum diyebilir, hakikati arıyorum diyebilir ama Hazreti İsa'nın anlattığı şekilde ya da Hazreti Musa'nın yoluyla, yani Tevrat ve İncil ile gelen vahiylere bağlıyım. Henüz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği Kur'an'a ve İslam'a tam olarak teslim olmadım diyebilir. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Ümmeti Muhammed olmanın alameti namazdır. Yani bir kişi sadece oturduğu yerden tevhid inancına sahip olabilir. Ama ben artık ümmeti Muhammed'im diyorsa bunun alameti namazdır. Bak çok net değil mi? Yahudi ile Müslümanı, Hristiyanla mümini ayıran sınır namazdır. Düşünsene, bir adam hakikati duyuyor, kalbi etkileniyor ve diyor ki ben artık Müslümanım. O an ezan okunuyor, işte o ezanla beraber. Eğer ilk fırsatta namaza yönelirse o teslimiyet tamamlanmış olur. Namaz sadece secde etmek değil. Ben artık başka bir yolun yolcusuyum demektir. Ben artık Muhammed Mustafa'nın ümmetiyim demektir. Namaz sadece bir ibadet değil, bir aidiyetin, bir kimliğin, bir teslimiyetin ifadesidir. Belki yıllardır ben Müslümanım diyorsun ama bu hadisten sonra bir de kendine sor istersen. Ben ümmeti Muhammed'den olduğumu davranışlarımla gösteriyor muyum? Eğer ümmeti Muhammed'den olduğunu söylüyorsan bu iddianın alameti namazdır. Evet, inanmak başlangıçtır ama bağlanmak secdede başlar.